Arkadaşlar merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yeni bir tarifle daha birlikteyiz. Bugün sizlere rengi, tadı ve kokusuyla yemeğe doyamayacağınız muhteşem bir yaprak sarması saracağım. Etli yaprak sarması. Dilerseniz yapımına hemen geçelim. Öncelikle tavamızı ocağa alıp hemen altını yakıyoruz ve içerisine bir miktar zeytinyağı koyuyoruz arkadaşlar. İç harcını kavuracağız. Kavururken zeytinyağı kullanıyoruz. Sıvı yağın üzerine doğramış olduğumuz 3 adet büyük boy soğanları, ince ince doğramış olduğum soğanları koyuyorum. Soğanlar güzelce kavrulacak. Evet arkadaşlar, soğanlarımız güzelce kavruldu. Kavrulan soğanlarımızın üzerine 100 gram yağsız dana kıymayla 100 gram yağlı kuzu kıyma koydum. Ve kıymamızı güzelce açıyorum. Yağlı kıyma sarmalara ve dolmalara çok güzel oluyor arkadaşlar. Harika bir lezzet katıyor. Kıymalarımız da kavrulduktan sonra içerisine 2 yemek kaşığı domates salçası ve 1 yemek kaşığı biber salçası koydum ve onu da kavurdum. Salçamız da kokusu çıkana kadar güzelce kavrulduktan sonra içerisine ben 2,5 su bardağı yıkamış olduğum pirinci koyuyorum ve pirinçler de kavrulacak. Kavrulan pirinçlerin üzerine 2 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kimyon ve 2 tatlı kaşığı da nane koydum. 1 tatlı kaşığı da tuz koydum ve güzelce karıştırdım arkadaşlar.
Baharatlarımızı koyup şöyle bir karıştırdıktan sonra içerisine birazcık pirinçlerin pişmesi için yaklaşık 1,5 su bardağı kadar arkadaşlar ben sıcak su ilave ettim ve pirinçler suyunu çekene kadar pişecek.
Bu yöntemle yapılan yaprak sarması çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Özellikle dondurucuya atacağınız yaprak sarmalarının iç harcını bu yöntemle yaparsanız hem daha lezzetli olur hem de dondurucudan çıkardıktan sonra kırılma ve dağılma yapmaz pirinçleriniz.
Pirinçler suyunu çektikten sonra içerisine ince ince doğramış olduğum yarım demet maydanozu ve sıkmış olduğum bir adet limonun suyunu koydum ve karıştırdım. Maydanozu ve limonu iyice karıştırdıktan sonra ocağımızın altını kapattım ve iç harcımızı soğumaya bıraktım. Evet, harcımız soğudu. Şimdi sarma aşamasına geçebiliriz. Hazırlamış olduğum iç harcına ben 1,5 kilo yaprak kullandım arkadaşlar. Yaprağımı akşamdan ıslatıp, çünkü salamuraydı, tuzunu iyice aldırdım ve güzelce yıkayıp süzdürdükten sonra sarmaya başladım. İçine bir tatlı kaşığından biraz az gelecek şekilde yapraklarımızın üzerine koyup güzelce sarıyoruz. Videomu buraya kadar seyrettiyseniz ve beğendiyseniz beğeni atmayı, abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız, beğenileriniz, önerileriniz benim için önemli ve çok değerli.
Evet arkadaşlar, tamamını sardım. Yaprakları tencereye bu şekilde yerleştirdim ve hemen ocağımıza aldım.
Pişirmek için yapraklarımızın üzerine yarım su bardağı zeytinyağı koydum ben. Zeytinyağımızı ekledikten sonra bir kase içerisinde 1 yemek kaşığı biber salçasını suyla biraz açtıktan sonra onu da yapraklarımızın üzerine döktüm. Üstüne bir sarma taşı koyup yaprakların üstüne gelecek kadar sıcak su ilave ettim arkadaşlar. Suyumuzu da döktükten sonra tencerenin ağzını kapatıp ocağın altını açtım. Önce harlı ateşte, daha sonra da kısık ateşte yaklaşık 40 dakikada pişti. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Yiyecek olanlara afiyet olsun, deneyecek olanlara da kolay gelsin. Yeni bir tarifte daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.